Instagram'da postun altına yazmışlar S iki bin eksik diye. Sağır oldum. Gel. Tamam. Çiçek. Sağır oldum, sağır. <laughs> Adam ayaküstü P P F'le geziyor. Bakalım hemen farı yapalım dedi. Bagajda yedek P P F'i varmış. Yani nasıl bir şeyse. Yedek P P F'le. Bu farları ziyan etmeyelim artık dedi. Benim lens değiştirmemden sıkılmış, sürekli lens değiştiriyorsun, yazık oluyor dedi. Hemen bir P P F çekelim dedi. Bakayım yettiği kadar yetecek mi? Yetecek gibi mi? <laughs> Porsche'ninkinden sonra her şey kolay diyor. <laughs> Bu yuvarlak ya, Allah adamın anasını ağlatıyor bu. Ondan sonra hepsi rahat diyor. Bakalım. Rahat dedi işte, gene üç buçuk saat sürer nereden baksan burada. <laughs> Yapıyorsun sporcu.
Varız be abi. Bu masada da varız.
İşiniz gücünüz su.
Seni yürük. Su hayattır abi.
Bunu artan malzemeden geçici olarak yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonradan düzgünce yapacağız. Böyle hızlıca. Hani şimdi arabayı çekicinin orada <laughs> gır gır kırdın. Çekicinin arkasında giderken şey yapmasın diye. Taş maş atar, bir şey atar falan filan. Sıkıntı olmasın diye. Farlarımız malum yeni. Ama öndeki lipi kırabiliriz yani, sıkıntı yok. Habire yenisini alıyoruz zaten. <laughs> Hazırsak. Neuzubillah. Buranın mıydın be?
Bunun için üretilmiş.
Bunun için mi üretildin? Evet, eski sarıya yaptığım etiketlerdi bunlar. Çiçek gibi oldu. Ona takmadıydım, gezmiyorum onunla diye. Mis.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. A P biri şöyle bir sürelim. S iki bin. Hacım sen yatarak mı kullanıyorsun la bunu? Bir dakika. Aşağı iniyor mu koltuk?
Yok.
İnmiyor. Sıkıntı yok.
Şey sinyal abi.
Sinyal yan, yan. Bak solda kalmış. Ben de çak çuk ediyor. Evet, mahalle arasındayız.
Oo.
Bu ses ne acaba?
Ha şu ya şu.
Turbo vardı, haberimiz mi yok?
Tamam.
Ha, elektrik akımına göre ses veriyormuş araba.
Aynen.
Çünkü tii yapıyor.
Abi ya.
Gaz tepkisi mükemmel. Hemen tık diye alıyor ha. Döndürerek şey yapalım mı? Dönelim mi yoksa nasıl ya?
Abi ya. Ben korkuyorum. Benim yanımda yapmadın abi. Sen yap sonra. Islak abi ıslak.
Frenler iyi mi? Benim ayaklar sığmıyor pedalların arasına. Şey, frene basacağım zaman e, debriyajdaki ayağıma da basıyorum. Ayak, ayakkabı çok büyükmüş. Ya da pedallar yakın. Hatırladım ya, ben pedallardan şikayetçiydim. S iki bindeyken. Yeni takipçilerimiz bilmez. Japonya'dayken A P iki vardı. V S A'sız. Hey git. Evet. Tepkisi güzel. Va-, egzozumuz var X mi acaba? Değil.
Nvidia abi.
Ha?
Nvidia var üstünde.
Nvidia, okey.
Evet.
Sesi bayağı güzel geliyor da.
Okan hasta oluyor ya.
Okan hasta mı oluyor? S iki binci Okan. Şurada oturup gaza üç.
Bunda şey V S A olmadığı için tutmuyor hiçbir şey.
Evet. Haydi be. Altı vites değil mi?
Altı abi.
İşte Hollanda'nın sıkıntısı şu. Bu arabaları şey yapamıyorsun. Limitine kadar çıkartamıyorsun tabii. Tabii limite zaten çıkılmaz da. Altı bile çok geliyor yani hız sınırında burada. He? Üçe mi atlıyor? Yok ya.
Debriyaj.
<laughs> altmışlık yere geldik. Altıdan bir üç. <laughs> Hacı Hollanda sıkıcı olunca insan düz yolda böyle vites değiştirip duruyor. Çok iyi ya. <laughs> Şu şeyi özlemişim ya, şu hissi. Ama viraj dönesi geliyor insanın şimdi. Şimdi ben e, süspansiyon ayarını bilmiyorum, lastikleri bilmiyorum. Soğukta sıcakta nasıl davrandığını bilmiyorum. O yüzden uslu uslu efendi efendi gidiyoruz ama benim sarıyla dağlarda Çekmediğim videolar var. Onlar avlan. Sarı öyle bir zamana denk geldi ki ehliyetimi kaybedeceğimi anladığım gün arabayı galeriden almaya gittim ben. Yani artık cezayı yemiştim, ehliyetim gidecekti. Japonya'da arabayı satın alınca hemen alamıyorsun. Galerici diyor ki iki hafta sonra gel al. İşte ben o iki haftalık sürede cezayı yedim. Ee, dolayısıyla S iki bini gidip aldığımda ehliyetimin artık gideceğini biliyordum yani. O yüzden o arabayı ehliyetim gidene kadar iki üç ay anca kullanabildim. Zararsız sattım tabii onu. Güzel arabaydı ama biraz daha kullanmak isterdim yani. Şimdi şu bizim eski şeyi tamamlamaya gidiyoruz ya. Eski fotoğrafı R otuz dört Supra S iki bin yan yana bir koyalım. Bir fotoğraf çekip eskiyle beraber bir yad edelim. Karşılaştıralım. Benim ayak, ayağım topuğu duvara vuruyor. Şeye yetmiyor. Ayakkabı çok geniş herhalde ya. kırk dört numara olunca yan gitmiyor.
R X yedi şey.
Apache arabası ya. Yemin ediyorum Apache arabası.
Gaza getiriyor değil mi?
<laughs> Vallahi gaza getiriyor.
<laughs>
Durduk yere insan düz yolda gaza gelir mi ya? Dümdüz yolda gaza geliyoruz arkadaş. Ne yapacağız şimdi? altı ile gidiyoruz. Hollanda böyle arkadaşlar bak. Hollanda şu. Tamamen bu. yüz ile altıncı vites tıngır tıngır. Ne yapacaksın? Canın sıkılıyor. beş, altı, dört, üç, beş, altı. Evet. Daha. Özlemişim ama ya. Bu biraz daha sert benimkinden. Ba-, şey ya, tepkisi birazcık sert gibi. Zıplıyor yani. Bunda daha yoluna gitsen kaldırır atar.
Orijinalleri taktırmıyorum abi.
Ha, bilmiyorum. Şu şekilde gitsen kaldırır atar yani.
Coilover'lar el yapımı.
Ha.
Türkiye'den getirtmiştim. Ya kardeşim yapmıştı.
Okey.
O yüzden çok iyi değil yani.
Düzde sıkıntı olmazdı. Zaten Hollanda'da da daha yok. O yüzden bir sıkıntı yok.
Yapma be. Ceza meza yeriz.
Çok farklı yolda.
Gaza getiriyor. Kötü kötü araba, kötü araba. Neyse biz uslu uslu gidelim, hadi bakalım.
A few moments later.
Pompamızı açıyoruz. Pompamızı takacağız bidonumuza. Şey, etanole. Bildiğin normal benzin pompası. Şimdi diyeceksiniz neden salma pompalarla onunla bununla yapmadın falan filan. Şimdi şu çıkçıklardan var. Onlar güzel ama öyle akvaryum pompasıdır, elektrikli başka pompalardır. Etanolde yemez, o alev alır. O yüzden kitabına göre yapıyoruz. Tehlikeli bir şey arkadaşlar. Burada bin ton, şey bin kilo var. Binayı, buraları komple havaya uçururuz Allah muhafaza. O yüzden düzgünce yapmamız lazım. Direkt bu bidonlar için yapılmış arkadaşlar. Yukarıdan asıyorsunuz böyle.
Hmm, inşallah
Senin sosyal medyan var mı Abdurrahman abi?
benim sosyal medya pek kullanmıyorum.
Pek kullanın ha. Şeyde e, Peter'ın yanında şimdi tuning'e gideceğiz ya arkadaşlar. Peter'ın orada bir tane Mercedes var askıda. O Abdurrahman abinin orada tanıştık. Yok değil mi kaçak maçak bir şey? Çiçek.
Şimdi bu böyle açılıyor. Böyle daha rahat açılıyor.
He, mantıklı.
Ama bir şey üstüne düştü mü açılır bu sefer. Bu şekil yaptık mı? Biz böyle yapalım.
Yere çatmıyorsa. Tamam. Daha.
Ola ki böyle olduğunda bir şey üstüne düştü mü açılır kendi kendine bu sefer.
He. Okey. Yani yere çatmıyorsa çatmıyor değil mi?
Yok.
Tamam. Bu pompaya yön verebiliyoruz mu? Veremiyoruz. Keşke bu bu tarafa. Yan tarafa mı koysak bunu? Ne diyor?
Şimdi pompanın kendisi. Ha, istediğin tarafa ama buradan araba arabayı çizme ihtimali var.
He, okey.
İstiyorsan alırız yani, sıkıntı değil. Gerçi sonradan da alınır.
Tamam, o zaten sonra istediğim zaman alınıyor. Tamam, problem yok. Giderken şu bidonları doldurup götüreceğiz etanolü R otuz dördün tuningi için. Sağ olsun Abdurrahman abi getirdi bunları. <laughs> altmış litre getir dedi Peter gelirken. altmış litre götüreceğiz bakalım. Şu pompa pompaya ne verdik ya biz? Bin küsür euro verdik. <laughs>
Hiç sorma. Mazot olsaydı yüzde işi bitirmişti.
Bir şey diyeyim mi? Şimdi bu etanolü ben önceden aldım ya. Şu an doksan beşlik benzin fiyatını almışım bunu, biliyor musun?
He. Ya.
Ucuzken aldım ya. Şu an doksan beşlik benzin bununla aynı fiyatta.
Bunu biz pompalardan bak Almanya'da alıyordum ben iki bin on ikilerde.
doksan sekizlik de değil.
doksan yedi sent.
doksan yedi. He?
Ya.
<laughs> Ben şimdi bunun litresi kaça geldi?
Litresi.
iki yirmi beşe geldi.
Ama Fransa'da şu an hala ucuz.
Ha.
Şu an Fransa'da hala ucuz. Orada B seksen beş diye geçiyor. Orada hala ucuzmuş. Zaten bir orada satıyorlar pompalarda.
Ha. Normalde elektrik kablosu gelmesi lazım. Gelmemiş arkadaşlar. Biz şöyle üçlü prizi aldık. Yukarıdan çıkarttım.
Bu yana
Şuradan keseceğiz. Şuradan da yetiyorsa. Şunu arkadan geldiğini kabul edelim.
her türlü yetiyor.
Çiçek, mis. Şuradan kestik mi tamamdır.
Önce çekelim ondan sonra.
<laughs> Horon oynamaya buraya. Oy.
Evet arkadaşlar, bu elektrik setlerinin başını almadık.
Bu olmaz.
Uçlarını doğru düzgün yapıyoruz öyle. Professional. Siyah banttan geçmiyoruz. <laughs> Ben olsam siyah bantla yapardım gene. Bunlar aklıma gelmezdi.
Yok ben zaten hazırlamıştım siyah bantları.
He. <laughs> Ver bakayım o ba. Takayım.
Neyse çok çok bir şey yapar yani.
Off'ta değil mi şu an, kapalı? Bismillah. Ulan.
Bak ne? Taktın mı?
Elektriği, elektriği taktım. Off'ta her şey. Bütün vanalar kapalı. Tamam.
Direkt bu şekilde çalışıyor. Buraya bastırdım tamam.
Tamam.
Şimdi kaçırıyor mu diye bakacağız.
Tamam.
Ha, buna ilk havaya kaldırıyorsun.
He.
Şu zarı. Ya bismillah.
Geliyor. Oo. Çok iyi.
Şimdi şunu kapatalım yeter.
Şimdi bu çalkalayalım diyorsun. Yok. Durdu.
Bunun asma yeri kafa üstü mü bu şekilde. Şöyle bir dursun.
Ha öyle, öyle öyleymiş zaten. Bak altta kancası var.
Dışarı dökelim biz bunu.
Aslında herhalde şöyle şu şu şurası mı?
Şunu bu yana yap. Bu yana çevirelim biz bunu. Ola ki arabaya arabaya düşer.
Şurası mı?
Orası hoşuma gitmemiştir.
Burası. Az önceki tepesi daha iyi. Bu daha iyi. En azından şurada da kablo tutuyor bunu.
Aynen.
Yamulmuyor. Bu da yukarı bakıyor. Tamam. Böyle güzel. Dakikada kaç basıyordu? Kaç litre basıyordu bu?
altmış mı yazıyordu? Sanki kitabında öyle bir şey yazıyordu.
altmış mı?
Bak şuralardan kaçırmıyor.
Galiba altmış litre basıyor. Oralardan kaçak yok.
Şuradan kaçırmıyor. Onlar zaten adam sıkmış.
Aha.
Bir de buraya dikkat etmek lazım.
Tamam.
Kaçtı, şimdi kaçırdı gerçi ama.
Ya zaten kullanmadığım zaman her zaman kapalı duracak.
Kapalı dursun tabii, daha sağlam.
Off. Orası off, bu çıkık, iki vana off, çiçek. Nasıl duman çıkıyor ha? Güzel oldu. Otomatiğimiz var. Normal petroldekiler gibi. Muazzam çalışıyor. Onu da test etmiş olduk. Böylelikle. Bütün vanalarımızı kapatmış olduk. altmış litreyi tamamladık. Fişimizi de çekelim. Tamamdır. Çiçek.
Kafasının böyle şekilde dönmesi güzel ha.
Hmm.
Bendeki daha önceleri böyle yapmıyor.
Nasıl dönüyor sana? Nasıl ya? He.
İçinde yivli sistem var be.
Ha, okey.
Güzelmiş.
Nice. Eyvallah.